Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market üç Aralık iki bin yirmi dört Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Sek marka yarım yağlı tost peyniri geliyor, bin beş yüz gram, iki yüz elli dokuz liradan satılacak. Yörükoğlu tam yağlı kaşar peyniri bir kilogram iki yüz yirmi dokuz lira. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir bir kilogram yüz on dokuz lira. Bim Vezir yarım yağlı eritme peynir bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Yörükoğlu az yağlı yoğurt üç kilogram seksen lira. Torku yüzde üç yağlı yoğurt üç kilogram yüz dokuz lira. İçim tereyağı yedi yüz elli gram iki yüz kırk dokuz lira. Sek kayısılı ve kinoalı kuark yirmi dört lira. Kefirim orman meyveli kefir bir litre kırk dokuz lira. Yörükoğlu ayran bir litre yirmi beş lira. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram yüz seksen dokuz lira. Sek naneli ayran on lira. Kefir hüp on iki buçuk lira. Donuk Pekin ördeği yüz on dokuz lira. Namet dana kangal sucuk beş yüz gram yüz seksen beş lira. Sardalya fileto beş yüz gram yüz lira. Karides beş yüz gram yüz elli beş lira. Namet soslu dana döner üç yüz gram yüz dokuz lira. Donuk piliç çıtır fileton seksen lira. Donuk piliç kroket altmış lira. Lezzetince hindi füme otuz beş lira. Fisko birlik fındık kreması bir buçuk kilogram yüz otuz dokuz lira. Ülker finger bisküvi altmış beş lira. Ülker paylaşmalık krema dolgulu sütlü çikolatalı bisküvi üçlü paket otuz dokuz lira.
Bifa fındık parçacıklı kakaolu müffin kek otuz dört lira. Kakaolu krema dolgulu sütlü çikolata otuz beş lira. Sütlü Almanya çikolatası kırk lira. Tadella fındık dolgulu beyaz çikolata üçlü paket elli sekiz lira. Bebeto yumuşak şeker yirmi üç lira. Eti Burçak tuzlu zeytinli bisküvi üçlü paket otuz sekiz lira. Saklıköy çikolata kremalı tam buğdaylı bisküvi dörtlü paket kırk dokuz lira. Çizi tulum peynir ve köz biber aromalı kraker yirmi sekiz lira. Fındık krema dolgulu gofret elli lira. Eti top kek altı buçuk lira. Çilek kremalı bisküvi otuz dokuz lira. Eti Bidolu kakaolu yer fıstıklı karamelli gofret yirmi bir lira. Eti Hoşbeş Hindistan cevizi kremalı gofret otuz lira. Eti Burçak Sultani üçlü paket otuz dokuz lira. Baskılı sunum peçetesi kırk lira. Renkli bulaşık süngeri üçlü paket yirmi lira. Queen tuvalet kağıdı kırklı paket yüz doksan dokuz lira. Queen kağıt havlu on altılı paket yüz yirmi dokuz lira. Domestos Ultra çamaşır suyu elli dokuz lira. Alo kar çiçeği ferahlığı on kilogram toz deterjan üç yüz yirmi dokuz lira. Bulut çamaşır yumuşatıcı doksan beş lira. Orkid hijyenik pet gece seksen dokuz lira. Orkid günlük pet kırk sekizli yetmiş dokuz lira. Orkid hijyenik pet normal seksen dokuz lira. Konsantre yumuşatıcı doksan dokuz lira.